Herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Türkiye'de tüfek sanayinde bir döneme damgasını vuran ve günümüzde yok olmak üzere olan bir tüfek üretim merkezinden, Bayındır Tüfek Endüstrisi'nden bahsetmek istiyorum. Bayındır'daki tüfek endüstrisinin gelişim ve değişim serüvenine tanıklık etmiş, Bayındır üretimi tüfeklerle büyümüş birisi olarak geçmişten günümüze kasabada bu sektörün nasıl başladığını, neden yok olmaya yüz tuttuğunu ve kasabadaki bu endüstriden çıkan bazılarını hepimizin bildiği firmaları anlatmak istiyorum. Bayındır 1990 yılına kadar Burdur'un Tefenni ilçesine bağlı bir kasaba iken Çavdar'ın ilçe olmasıyla bu ilçeye bağlanıyor ve bağlanmadan kısa süre önce de Bayındır adında başka yerleşim yerlerinin bulunduğu gerekçesiyle adı Bayır olarak değiştiriliyor. 99 yılına kadar belediyelik olan yer bu tarihte nüfusunun 2000'in altına düşmesiyle statüsü köye dönüştürülüyor. Eski adı Bayındır, yeni adı Bayır olan bu yerleşim yerindeki tüfek üretimi ilk olarak 50'li yılların ortalarında rahmetli Şevki Özkal öncülüğünde yedek parça imalatıyla başlıyor. Zanaata yatkın olan kasaba halkının bu işi benimsemesiyle iyi bir ivme yakalanıyor ve 50'li yılların sonlarında tüfek üreten ilk firmalar kurulmaya başlanıyor. Sayıları giderek artan tüfek üreticileri sayesinde Bayındır Tüfek Endüstrisi 90'lı yılların ortalarına kadar tam anlamıyla altın çağını yaşıyor. Öyle ki 90'lı yılların başlarında tüfek ve parça üretimi yapan ve günümüzde ne yazık ki üretim faaliyetlerini sonlandırmış olan Özcanlar, Çataylar, Celil Tüfek Sanayi, Seher, Çoban, Akrep, Baydarlar, Sümbül, Ertuğrul gibi irili ufaklı 50'ye yakın firmanın faaliyet gösterdiği ve neredeyse her evin bir üretim atölyesinin bulunduğu üretim merkezine dönüşüyor. Ancak 90'lı yılların ortalarından itibaren birçok nedene bağlı olarak Bayındır'daki tüfek endüstrisi hızla düşüşe geçiyor. Son yıllara kadar sadece sipariş üzerine parça üretimi yapan Toroslar, Bayır, Ören ve birkaç küçük atölye ile bu düşüşe direnmeye çalışsalar da başarılı olamıyorlar. Şu anda köydeki tüm üretim faaliyetleri neredeyse tamamen durmuş vaziyette. Bir dönem tüfek sanayinde ekol olma yolunda ilerleyen Bayındır'daki tüfek endüstrisi ne yazık ki bugün hazin bir son ile karşı karşıya. Peki Türkiye'de tüfek endüstrisinin gelişiminde önemli rol oynayan, ilk çift namlulu av tüfeğini üreten, ilk yarı otomatik av tüfeğini piyasaya süren firmaların bulunduğu, özellikle el işçiliği ile üretilen çifte ve süperpozeleriyle nam salmış Bayındır Tüfek Endüstrisi'nin bir anda çöküşe geçmesine neden olan etmenler nelerdi? Şimdi biraz bunlara bakalım.
En önemli neden kasabanın önde gelen büyük firmalarının üretim atölyelerini Antalya ve Burdur'a taşıyarak tüfeğin tüm parçalarını kendi çatıları altında üretebilecekleri modern tezgah ve ekipmanlarla revize edilmiş fabrikalar kurmaları. Bu fabrikalarda da hali hazırda kasabada üretici konumundaki birçok usta ve yetişmiş elemanı istihdam etmeleri, akabinde artık ihtiyaçları kalmadığı gerekçesiyle kasabadaki üreticilerden yedek parça tedariğini kesmeleri, bunun sonucunda beldedeki küçük üretici ve ustaların atölyelerini kapatarak büyük şehirlere yönelmeleri. Kasabada kalan küçük firmaların da o dönem yaşanan ekonomik krizler ve kur dalgalanmaları nedeniyle kendilerini modernize edememeleri, bu sebeple hem kasabadan giden büyük firmalarla hem de Huğlu, Üzümlü ve Düzce'deki üreticilerle rekabetin çok gerisinde kalmaları, tüm bunlara karşın kırsal rekabet zihniyetiyle bir türlü güçlerini birleştirerek kooperatifleşememeleri, yine o dönemde hız kazanan köylerden kentlere göçün tabii bir sonucu olarak kasabada bu sektörde çalışacak genç nüfusun hızla azalması ya da ilgi alanlarının başka sektörlere kayması, ham madde tedariği ve lojistikte yaşanan sıkıntılar, klasik yöntemle üretim yapan beldedeki tüfek üreticilerinin modernleşen sektörün güncel taleplerinin çok gerisinde kalmaları, bölgesel pazardan bir türlü ulusal ve global pazara açılamamaları, önde gelen yöneticilerin ne yazık ki hızla güç kaybeden bu endüstriyi canlandırmak için yeteri kadar teşvik ve destek sağlayamamaları, kasabaya yapılan sulama göletiyle birlikte daha çok getiri sağladığı gerekçesiyle tüfek üretiminden anlayan ve bu işle uğraşan birçok zanaatkarın sulu tarıma ve büyükbaş hayvancılığa yönelmesi, adının da Bayır olarak değiştirilmesinin getirdiği talihsizlikle Bayındır Tüfek Endüstrisi maalesef engellenemeyen bir düşüş içerisine giriyor. Günümüzde ise ne yazık ki sahiplenip tanıtım ve reklamını yapması gereken kurum ve kuruluşlar tarafından bile kaderine terk edilmiş durumda. Şimdi Bayındır'daki tüfek endüstrisinden çıkan ve av camiasının az çok yakından tanıdığı bazı tüfek üreticilerinden bahsetmek istiyorum. Günümüzde üretime devam eden Bayındır menşeli firmaların en eskisi Safran Özkar Tüfek Sanayi. 1959 yılında Bayındır'da kurulan firma 1994 yılında Antalya'ya taşınıyor ve günümüzde sadece ihracata yönelik kinetik sistem yarı otomatik av tüfeği üretimi yapıyor.
Bölgeden çıkan bir diğer önemli firma yakın geçmişte kapanmış olan bir dönem Antalya Tüfek Sanayi yani Atüs adıyla üretim yapan Çavdır Tüfek Sanayi yani Çatüs firması. Bu firma 65 yılında Çavdır merkezde kuruluyor. 94 yılında üretim bandını Antalya'ya taşıyor. Bu firma aslında sektörde birçok ilke de imza atıyor. Örnek vermek gerekirse 89 yılında ilk yerli yarı otomatik av tüfeğini piyasayla buluşturuyor. 2005 yılında Türkiye ve Avrupa'da henüz üretimi gerçekleştirilmemiş hareketli namluya sahip ilk 36 kalibre yarı otomatik av tüfeğini üretiyor. 2009 yılında da av camiasının yakından tanıdığı 36 kalibre ilk yerli yarı otomatik şarjörlü av tüfeğini piyasaya sürüyor. Antalya'ya taşındıktan sonra Atüs olarak ürettiği 12 ve 36 kalibre tek kırma tüfekleriyle bir dönem adından sıkça söz ettiren Çatüs firması birçok ilke imza atmış olsa da ne yazık ki üretim ve pazarlamadaki istikrarsız politikaları nedeniyle kapısına kilit vuruyor. Bayındır tüfek endüstrisini en son terk eden ve kasabadan çıkan en önemli iki firmadan birisi Özkanlar Silah Sanayi. Özkanlar Silah 65 yılında Özkan ve Özdemir ailesi ortaklığında kuruluyor. 70 yılına kadar tabanca imalatı ile uğraşıyor. Bu tarihten 90 yılına kadar tek kırma, çifte ve süperpoze üretimi yapıyor. 90 yılından sonra da sadece yarı otomatik av tüfeği üretimine odaklanıyor. 2004 yılında üretim atölyesini Antalya'ya taşıyarak yıllık ortalama 20 bin adet tüfek üretimi yapan modern bir fabrika kuruyorlar. Firma halen Bayındır'ın duayen zanaatkarlarından Paşa Çoban gibi ustalarla çalışmaya devam ediyor. Günümüzde sadece FX serisi kinetik sistem, yarım kasa ve tam kasa yarı otomatik av tüfekleri üretiyorlar. Ürettikleri tüfeklerin de tamamına yakınını dış pazara ihraç ediyorlar. Özkanlar firması aynı zamanda ilk yerli çift namlulu av tüfeğini üretip piyasaya süren firma olarak bilinmektedir. Her ne kadar tüfek endüstrisindeki milli gururlarımız Ata Arms'ın kurucusu duayen zanaatkar Celal Yollu ve Aktaş'ın öncü lideri Büyük Usta Ömer Aktaş kendi bireysel çabalarıyla birbirine yakın tarihlerde ilk çifteyi üretmiş olsalar da firma olarak Türkiye'de bu tüfeği ilk piyasaya süren Özkanlar Silah Sanayi. Bayındır'daki tüfek endüstrisinden çıkan en önemli firma ise hiç kuşkusuz Yıldız Silah Sanayi'dir.
Firma sahibi Kuzu ailesi 1972 yılında Bayındır'da tüfek ve parça imalatı ile sektöre giriş yapıyorlar. 95 yılında Burdur Organize Sanayi'de 14.000 metrekarelik kapalı alanda yıllık yaklaşık 60.000 üretim kapasitesine sahip Yıldız Silah Sanayi'ni kuruyorlar. Yıldız Silah Sanayi'nin de tüfek endüstrisine öncülük ettiği bazı yenilikler var. Bunların başında namlu şeridi ve iki namlunun birleştirilmesinde yüksek ısı hassasiyetine sahip tünel fırınlarda gümüş kaynak tekniğini uygulayan ilk yerli firma olması geliyor. Yıldız Silah Sanayi'nin belki de en önemli özelliği hem üretimde hem de pazarlamada son derece istikrarlı bir firma olması. Firma markalaştığı tarihten günümüze sadece klasik tek kırma, çifte, süperpoze, yarı otomatik ve pompalıdan oluşan 5 çeşit av tüfeğini istikrarlı bir şekilde geliştirerek üretmeye devam ediyor. Pazarlama tarafında da iştiraki ya da alt kuruluşu olmamasına rağmen çeyrek asırdır aralıksız Yıldız Silah Pazarlama aracılığıyla ürünlerini hem bayilere hem de son kullanıcıya ulaştırmaya devam ediyor. Bu sayede web sitesinde ürün fiyatlarını güncel tutarak bir bakıma fiyat istikrarı da sağlamış oluyor. Yıldız firması tüfeklerini hem yüksek performans testine hem de periyodik olarak grupman atış testlerine tabi tutuyor. Örneklendirmek gerekirse trap tüfeklerini trap fişekleriyle 50.000 atışlık performans testine, M serisi süperpoze tüfeklerini 28 gram fişeklerle 25.000 atışlık performans testine, yarı otomatik tüfeklerini de 10.000 atışlık performans testine tabi tutuyor. Tüm bu tüfekleri bu testler sonunda stabil bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Firma üretmiş olduğu tüfekler ile ilgili iki konuda çok iddialı. Birincisi ürünlerinin sağlamlığı ve işçilik kalitesi. Bunun temelinde de firmanın kurulduğu günden beri üretiminin her aşamasında Bayındır'daki tüfek endüstrisinden usta çırak ilişkisiyle yetişmiş deneyimli zanaatkarları bulundurması yatıyor. Bu sayede firma tüfeklerinin garanti süresi bitse bile ücretsiz olarak tamiratını yapacağının sözünü vererek bir bakıma ömür boyu garanti verebiliyor. İkinci olarak firma tüfeklerinin grupmanı konusunda çok iddialı. Bu iddiasını da 2011 yılında İngiltere'de yapılan grupman testi atışlarında yılın tüfeği ödülünü alarak taçlandırıyor. Peki siz eski ismiyle Bayındır, yeni adıyla Bayır'daki tüfek endüstrisinin serüveni, mevcut durumu ve endüstriden çıkan firmalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.